Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın heyecanla beklenen 19. bölüm fragman fotoğraflarını takdim ediyoruz. İşte arkadaşlar, yine öyle bir fragman geldi ki izleyenler tabii ki hiç beğenmedi ve cuma akşamı daha neler olacak merak konusu. Ferit'in Pelin'i eve getirmesi izleyicide büyük şaşkınlık ve üzüntü yarattı. İşte sizler için Yalı Çapkını'nın 19. bölümünden özel kareleri yayınlıyoruz. Umarız ki bu tarz paylaşımlardan memnunsunuzdur. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.